12 yılda iki defa yapıyoruz ya. 30. falan bir iftardır bu yani. DÜSOFF iftar olaraktan. Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, safa geldiniz. Ben biliyorsunuz 5 yıldan beri bir şey yapmıyorum. Yapmaya da kararlıydım. Ama dün akşam Mesut Acar çok baskı yaparaktan Ankara'daki otelini beni istiyor.
Vermiyoruz, vermiyoruz, Göndermiyoruz.
Çok da cazip teklifler sunuyor.
Mevzuyu anlamadınız. Bu kulübü bırakıp da Akçay'a gitmek istiyor. Kulübü bırakıp da Akçay'a giderse bu kulüp dağılır.
Şöyle, hayır şöyle Hayır şöyle söyleyeyim.
Daha iyi. Ha, evet,
Bayramdan sonra başlayacak. Eylül sonuna kadar devam edecek bu. Ama 4 haftada bir 3-4 gün iznim olacak. Hani ayıp.
Olmaz öyle yani. Bu harbiden bu kulüp şaka maka dağılır. Sen Kulübü
Tamam abi. Arada para çıkıyor. Maaş bağlıyor.
Daha iyi cazip tekliflerle gelirsen niye gider yani? Gitmez yani.
Tamam.
O zaman başkana maaş bağlamamız lazım. Adam para
Yani mama.
Tamam her ay salmayın parasını zaten.
Başkanım tamamen duygusal.
Şimdi arkadaşlar bakın.
Tamamen de
Bir şey söyleyeceğim. Verin diye demiyorum. Mesela bir şu vardır. Bir insan offroadçu olmak ister, aramıza girer ama biz onun daha ilk günden offroadçu olmayacağını anlarız.
Evet doğru.
Ama kişinin lafımız asla olmaz. Saygısızlıkla kusur etmeyiz. O potansiyel o kadardır. Şimdi ben de bu offroad'u gerçekten isteyerek böyle şu an yürüyecek arabam bile yok. Ama arabada galeride hatta satışta bekliyorum. Şu var, evet gerçekten bu işi seviyorum. Arkadaşlarımı seviyorum, dostlarımı seviyorum ama Akşam Mesut çok ısrar etti yani. Çok da acayip, acayip teklifte bulundu. Şimdi Mesut Otel'inde ben müdür olacağım. Orada sadece organize yapacağım işte neyse.
İkinci planı ATV turu, o tur, bu tur falan sen işi oraya kaydıracaksın.
<laughs> Tabii tabii. Doğa yürüyüşleri.
Oraya gelecek canım, oraya gelecek.
Ya sen sıkıntı yok, oradan da başkan ol. Fark etmiyor yine.
Ya akşam Mesut çok ısrar etti. Tam düşünmedim. Akçay'da hocam. Akçay, Edremit.
Gidersin zaten.
Tabii. Zaten hocam ben devam oraya gidiyorum yazın.
Ya biz
Benim sağ Amerika'dan üyeliğim devam ediyorsa Akçay'dan başkan devam etmesi ne mahsuru var?
Tabii ki.
Hiçbir mahsuru yok. İkincisi, belki bize ayrı bir teklif sunarsınız, davet edersiniz, bir şey yaparsınız. Orada da madem böyle dağların arasında güzel böyle serin suların arasında bir yerdeyse.
Deniz değil de. Dağ suyu.
Dağ suyu, deniz suyu.
Başkan oraya gidersen de
Bir davet bekliyoruz.
organizasyon yok.
Hep beraber gelelim. Aynen öyle. Abi kulüp olarak oradayız.
Hep beraber karavanlarla.
Yap organizasyon.
Bir dakika. Başkan. Sorun şimdi ne bekliyorsun?
Düzce Akçay Offroad Kulübü.
Hayır.
Bak beni dinle.
Ben şimdi Akçay'a gitmeyeyim mi?
Bir dakika
Düzce'ye gelsin. Bir veriyorsak bir alalım, Mesut abi Düzce'ye gelsin.
Bak, DÜSOFF Kaz Dağları organizasyonu yapalım. Kaz Dağları organizasyonu.
Oradaki kulübün adı ne olacak?
Ben
Çaylar. Özlenen. Özlemle beklenen. Afiyet olsun.
Ali hocam nasılsınız?
Teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim hocam. Sizi gördük daha iyi olduk.
Bu nasıl, bunu kullanmayı öğrendin mi sen?
Öğrendim.
Başkan elinde eveleyip geveliyordu ama.
<laughs>
Evet hocam, bu sosyal medyadan sorumlu.
Dün mesela deneme sınavı çok zordu dedi.
Eyvallah.
Bir tane matematiği
Evet, bardaklar gelsin.
Yemekten memnun musun abi?
Çaydan memnunum. Güzel.
Evet Münir'cim teşekkür ederiz.
Her zaman abicim.
Güzel bir iftar yemeği oldu DÜSOFF'un bu akşam. Hep beraber arkadaşlarla bir arada keyifli bir akşam geçiriyoruz. Şimdi çay faslındayız nasip olursa inşallah.
Sohbet, muhabbet.
Sohbet, muhabbet, çay, devam.
Keyfiniz bol olsun.
Eyvallah, hep beraber inşallah.
Mühendislik oku diyor.
İstemiyor.
Beraber çıkmışlar. Giderlerken koçtan aşağı yola bir yavru ayı atlamış. Böyle yapıyor. Bahtiyar abi hemen durdum dedi. Çek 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 deyince hemen silah çıkardı dedi. <laughs> Oğlum silahı değil telefonu. <laughs> Telefonu çek demiş.
Silah çekmiyoruz.
He, o silahı çekmiş hemen. He.
Evet Tanju Bey, kulübümüzün ilk gününden beri bizlerle berabersiniz. Etkinliğimizi nasıl buldunuz? Sizin düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Etkinlik çok güzel. Bu geleneksel hale geldi. DÜSOFF'un gelenekseli.
13 olmuştur Tanju Bey.
13 oldu. 12, 13 oldu.
Oldu kulüp kurulalı.
Havaların müsaade ettiği yıllarda biz arazide de iftarlar yaptık. Hatta sahurlar yaptık.
Yaptık. Hatta sabahladık yani.
Bir tanesinde Düzce'mizin bütün mülki amirlerini Ali Fidan Valimizin zamanında Ali Fidan Valimi ve diğer işte Emniyet Müdürü, Alay Komutanı, Başsavcıyı bütün yaylaları gezdirdik. Çok güzel etkinliklerimiz var aslında. Vali Bey'den müsaade alarak bir yıl engelli çocuklarımızı aileleri refakat etmek şartıyla aldık, geziye götürdük. Üniversite talebelerimizi zaman zaman gezdiriyoruz, yaylalarımızı gezdiriyoruz. Ya sonuçta bazıları diyorlar siz kendinizi eğlendirmek için bir şeyler yapıyorsunuz diyorlar da biz konuyu sadece öyle görmüyoruz. Biz kendimiz eğleniyoruz ama birilerini de yanımızda gezdiriyoruz, gösteriyoruz, eğlendiriyoruz. Evet.
Yeni yarış düzenleniyor. Bunun hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Vallahi yarış işi başkanın işi. Yani hakikaten yarış işi başkanın işi çünkü onun elinde kimse su dökemez bu anlamda. Hakikaten çok güzel düzenliyor. Bütün illerde de kulüplerde de böyle gıptayla bakılıyor. Ben geriye kalacağımızdan hiç şüphem, kalmayacağımızdan hiç şüphem yok yani.
Çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, bir iki bir şeyler söylemek istiyorum. Ya biz bu kulübü kurduğumuzda, yola çıktığımızda çok az kişiydik. Servet vardı, işte başkan zaten öne çekiyordu. Mustafa vardı, arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız da vardı. Çok güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Çok güzel etkinlikler yaptığımızı düşünüyorum. Hem kendimizi eğlendirmek anlamında hem Düzce'ye faydalı olmak anlamında işte üniversite talebeleri, ondan sonra engelli vatandaşlarımız, kardeşlerimizi götürdük, eğlendirdik işte dağlarda. Evet, Düzce'nin tanıtımı için. Yaban hayvanları korumakla ilgili ciddi şeyler yaptık, programlar yaptık.
Yarışlar yapıldı.
Dolayısıyla yarışlar düzenleniyor. Zaten yarışların duayeni zaten başkan, Mehmet Başkan. Onda da çok başarılı olduk. Hakikaten bugüne kadar çok güzel gitti ama hepimizin üzüldüğü şimdi başkandan bir haber geldi. Yani bizim elimiz, ayağımız, kolumuz, kanadımız kırıldı.
Evet.
O programa çıkarız. Başkan bizi sattı diye teklif ederiz.
Ya şaka bir tarafa başkan ben uzun yıllardır tanıyorum başkanı. Bu offroad'daki başarısının dışında diğer işlerinde hiç başarılı olamadı başkan. Hiç olamadı yani. Kahve açtı, lokal açtı, bilmem ne olmadı yani. Bu işi çok severek yaptığı için sen bu işten vazgeçme başkan. Sen bu işten vazgeçme.
Ya sürekli gitmiyor, sezonluk gidiyor.
Ya sezon
Sezonluk gidiyor. Yani.
Veya bir söz ver, bir söz ver, kışın burada yazın orada mı olacak? Nasıl olacak?
Tabii tabii öyle zaten.
Yani öyle olacak zaten.
Öyle zaten öyle.
Öyle olacak zaten ki.
Yoksa bu kulübü dağıtmaya kimsenin hakkı yok. Sebep olursun yani.
Poşete verelim alsın gitsin o zaman. Ne yapalım?
<laughs> Arkadaşlar bu tür etkinliklerimiz şaka bir tarafa, bu tür etkinliklerimiz artarak devam etsin inşallah. Hepinize afiyet olsun.
DÜSOFF'un iftar yemeğinde hep beraber bir aradayız. Şimdi Yusuf Kurnaz'a bu akşam görüşlerini soracağız. Yusuf Bey, Görüşlerinizi alalım.
Efendim. Nereye?
Bu akşamki iftar yemeğiyle alakalı.
Harika bir yemekti. Mehmet Başkan'ın veda yemeği gibi oldu. Ama gidemedi. Karar aldık. Ayda biner lira para vereceğiz. Başkanımız olarak devam edecek.
Güzel. Olgun Bey siz?
Ben Yusuf Bey'e uyarım. Sıkıntı yok benim için.
Tamam. İnandım tamam. Erhan Başkan'a da sor istersen bir.
Aa, Erhan Bey buradaymış.
Evet, yine röportajdayız.
Erhan Bey, bu akşam hakkında görüşleriniz nedir? İftar yemeği dedik ama veda yemeği gibi oldu.
İftar yemeği çok güzel. DÜSOFF'un iftar yemeği. Arkadaşlarımızla beraber buradayız. Ben çok mutlu oldum. İstanbul'dan geldim buraya.
Ben de İstanbul'dan geldim. Mehmet Başkan'ı göndermiyoruz değil mi?
Mehmet Başkan kesinlikle gidemez. Bizi bırakıp hiçbir yere gidemez Mehmet Başkan. Mehmet Başkan bizle beraber, anca beraber, kanca beraber. Mehmet Başkanımızı seviyoruz.
Muhtarımla konuş bakayım. Muhtarım ne diyor?
Muhtarım. Muhtarım selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu akşam hakkında görüşleriniz nedir?
Vallahi başkan gerçekten bu akşam 10 numara bir toplu iftar verdi.
Ama bizi kandırdı abi.
Kanmıyor.
Yok, bizi veda yemeği, iftar yemeğine çağırdı, veda yemeği gibi yaptı.
Mümkün değil. Hemen istifa ediyor.
İstifa mı ediyorsun?
Kule böyle kabul etmiyor.
Göndermiyoruz.
Göndermiyoruz. Öyle bir şey yok. Gidiyorsa istifa ediyoruz hemen. Yarın istifa ediyorum ben. Ben öyle istifa ediyorum abi.
Ayda 1000 lira para vereceksin. Yengem nasıl biliyor senden önce?
Aylık 1000 lira mı?
Senin suratının değişimden.
Sana iki abi. Halit abi aylık 1000 lira versin. Ben 5000 lira veriyorum diyorsun.
Başkan. Başkan. Sen Balıkesir'i açık
Hayır, diyecektim.
Halit, ben sana vereceğim söz, hadi.
Hayır, hayır onu diyecektim.
Bakayım, yok yok.
Ben diyecektim ki 2 vereceğim diyecektim. Bu gider başkanla anlaşır. Benim yerime Zafer veriyor der.
Kabul kabul. Nasılsa ben bir verince bu hep iki veriyor. Şimdi birisi bir yere bir şey atılacak. Hiç atıyor herkes, atıyor atıyor atıyor. Bakıyorum Zafer atmıyor. Ulan şunu ben atayım diyorum. Ben atıyorum tık Zafer. Ulan Halit abi sen at diye ben de atayım diyor. Hep böyle oluyor.
Bir dakika, bir şey konuşacağım. Konuşacağım olayı ben bizzat yaşadım. Yengem de devamlı Halit'i arıyor o an. Halit'in de daha ilk offroad günü. Halit'in Amarok var. Amarok var Halit'te. Şimdi Halit de yenge, baba Halit de yengeme söz vermiş. Güne gideceksiniz siz. Güne. Hatırlıyor musun? Ama biz yenge, biz var ya perişan haldeyiz, bitiklerdeyiz. Bunun araba gömüldü, inşaatları koptu, karda gömüldük, traktör battı. O ara yengem devamlı arıyor.
Komple kulüp bir arabanın hissetmenin içinden şeyi çıkaramıyoruz.
Hani 4-5 defa aşkım canım falan diyor ilerlerden. En son Halit elinde bu anahtarı kaldıraçta parça gibi de aradı.
Dur o ara değil.
Ne varsa uzaklaştır yengem.
Sen bize niye gelip hemen dönmem gerekiyor?
Nasıl?
Yengem seni aramıyor mu?
Yok canım, aramaz mı hiç ya? Ama bir dakika, arayamıyor çünkü o bölgede telefon çekmiyor. Bak.
Mesaj atıyorum.
İşte
Ya gitsin gece gelmesin.
O yüzden sen telefonu çekmediği yerlere giderim diyorsun yani. Anlaşıldı.
Yenge Halit abi Samandere Şelalesi'ni geçince uçak moduna alıyor telefonu. Yukarıda telefon çekiyor.
Geçen hafta demiş ki bizi götürdü. Biz yaylaya bile gitmedik yani bak.
Benim böyle dostlarım varsa düşmana ihtiyaç yok hocam.
Evet, aynen hocam. Benim böyle dostlarım varsa düşmana ne gerek var ya?
Fena sattılar ya.
Aynen aynen.
Mesaj atıyorum canım, aramıyorum.
Yok, ben Yusuf'u başka yerde, Erhan'ı da işe falan gittiğimde.